Ha. Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün Kafa Topu'nda ikinci bölüm.
Ben gizli oyuncu. Ben gizli oyuncu.
O ben Samet Tok.
Oyunda lan, oyunda salak.
İşte Samet oyunda.
Hadi bismillah. Ya bana Dem Baba çıktı ya. Allah.
Gel babam lan o.
Dem Baba tabi lan. Nevkasın Ya aç o taktiği yapma.
Oh, oh, oh. Gel gel gel.
O taktiği yapma işte bak. O taktiği.
Bizden kasıyor çok ama.
Al.
Sizde hiç kasmıyor.
Sizde kasma olabilir. Of.
Lan spatula basıyor.
Ben bu?
Hangi seriyi başlayalım Serhat'la? Söyleyin.
Ha hele hele söyleyecekler ya.
Yorumlarda. Boş ver boş ver. İzleyen söyler hemen. Hop.
Ayaz.
Yemezler.
Adam ustalaştırdık oyunda. Ay o o o şut çekemezsin. O şut bana at. Ronaldo şutu. <laughs> Ama alçaktan gitti bak. Taktik. Nerede?
Çok lag var lag.
Lan var.
Hem çok kasıyor. Bak.
Vuramadım lan.
Vuramıyorum tamam.
Yani sonra yorumlar Sabri demeyin. Arkadaş arkadaş. <laughs> Oha fake attım. Fake.
Lan!
Fake.
Alsana oğlum ben.
E şu mouse çekelim kesin gayrettir sizde.
Lan ne yaptın?
Mouse çektim.
Gizli oyuncu Serhat. Yine hatırlatayım.
Şunu sen gel come on. Come on.
Üç bölüm çekeceğiz.
Ya vurmuyor topa lan. Ah, ah bak. Sabriliğimi kabul ediyorum. Bak topunla da vurdum yani. Öyle, öyle bir şey yok. Muhammed bilgisayar hiç kasmıyor lan.
Ne?
Muhammed bilgisayar hiç kasmıyor bu. Hep oynuyorsun.
Video çektim valla. He, orası da var.
Çekmedi. Ama senin bilgisayarda da hiç kasmıyor değil mi?
Oo.
Sen bana atamazsın. Gel baba. <laughs>
Ne biçim bir dakika oldu? İki dakika. Ne çabuk geçiyor lan zaman.
Vallahi. Yalnız ne çabuk, ne çabuk takıyorlar sana.
Dakikan da bitecek. Ah be, keşke olmadı.
Hadi be, kafa vurdum.
Hadi. Ben hakemin ay taraftar gelmesini istiyorum.
Ne oldu lan? Gördüm attı şey attı.
Gol attı ya.
Ya yapma yani bu.
Bir gol atayım lan. İzin ver hadi hadi.
Ne diyorum lan? Önceki sefer
Şereflik golümü atacağım lan.
attı ya zaten bir bak tabloya.
Aa, bir gol atmışsın.
Hadi be.
Ne zaman dört oldun lan?
Çok. Beş oldum. Beş beş. Bak şunu kaldır ya. Ekranda şey çıkıyor.
Ne?
Kırmızı kırmızı. Kaldır o çerçeveyi.
Tamam.
Yok bu, bu, bu maç bitsin. Bu maç bitsin lan. Ay ya olmaz öyle şey ama.
Dur lan, kardırıyorum kardırıyorum.
Özür dileriz arkadaşlar. Teknik aksaklık. Bu kadar mıydı?
Evet. Artık böyle saymıyorum lan. Bir şey yapıyordum evet.
Ah, hadi lan. Bir şey yapmadım lan. Dur dur dur.
Yapıyordum.
Çizgide.
Babacığım.
Hayır. Lanet olsun. Pislik geldi. <laughs> Pislik.
Ne oldu?
Bak şimdi hadi. Ver kafa. Aa!
Oh gitti lan. Aa. Gitmedi.
Ay adam kurtarıyorum şutumu.
Lan ne yapıyorsun?
Evet. Evet. Yes. I like it.
Abi yok.
Bir daha çekelim çünkü bu bölüm şey olacak. Kapattım bunu yoksa.
Hayır.
Bu bölüm çünkü son final olacak. Şimdilik final tabii ki.
Ee, bu yarı falan diye izlediğiniz için.
Sezon final sezon. Bir tane daha yapalım lan. Sezon final.
Ee, üç bölüm şey çıktı ya.
Tamam üç bölüm olsun hadi.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Bir hemen kapatma, hemen kapatma bir şey diyeceğim hemen.
Tamam söyle.
Bir şey kapatmayacağım.
Bakalım.
E, bu arada arkadaşlar bir yeni bir tane kanal, kanal aldım. Böyle daha mı oluyor? Heh.
Hadi söyle.
Yeni bir tane kanal aldım. E, ben de bir kanal açıyorum. Saatlik ayrı kanallarda oynayacağız.
Evet.
Ama bu bizim ortak kanal. Ortak videolarımızı çekeceğiz.
Tamam.
Bir, benim bilgisayarımda olur. Belki Samet'in bilgisayarında.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Şöyle bir oyun var ya senin.
Ne?
Kapat kapat.